Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sobi Marka Yine SkyWars oynuyoruz beyler. Videoyu biraz geç girdim, oyuna da geç başladım. Şimdi ortaya gidenler falan da var. Şöyle o adam ortaya gidiyor, tamam. Yani biz adamızdaki chestleri alıp biz de ortaya geçiş yapalım. Şu sandığı aç, Let's see server'ın beyler, onu da söyleyeyim. Bunun tanıtımını ben bayağı önceden yapmıştım. Hatta kanalda onun tanıtımı var bu server'ın. Evet, hemen şöyle. Beyler bir de size bir sürprizim olacak. Fazla ortalıkta görünmedim. Kimseyi söylemedim fakat çok yakında serverımız açılıyor. Yani bugün yarın açılacak. Her şey bitti. Testlerini falan yapıyoruz. Testler bitince de açarız server'ı. Şöyle giyme var mı? Yok. Testler bitince server'ı açarız artık. Zaten bir şeyi kalmadı. Bu adam sömürmüştür büyük ihtimal zaten sandıklarını. Hemen biz ortaya geçiş yapalım. Ve de güzel server burası, özellikle SkyWars oynamak için. Yani ben bayağı bir seviyorum. Lag falan görmüyorum fazla, yani güzel pluginleri falan, eğlenceli bir server. Fakat itemları az şey, öyle az çıkıyor biraz. Bu map biraz bana tanıdık geldi sanki, LED falan yazıyor etrafta ama ben bu map'in bayağı bir benzerini Hypixel'de görmüştüm bilgisayarda. Yani bu köprüden tanıdım. Allah, düştüm sandım. Of, bak bunlar güzel, bunları sevdim. Şu karlar da bayağı şey yarayacaktır. Allah, ne oldu? Ne oldu? What? Bir şey oldu. Ama olan şeyi ben anlamadım. Öldüm mü acaba? Ya böyle ilk oyun lobisine atınca falan ilk ışınlandığınız zaman hafif böyle bir map yüklenmesi gecikiyor biraz. Fakat sorun çıkarmıyor çünkü lag falan yok gördüğünüz gibi. Zaten ben de mobil verideyim. Hemen oyun başlayacak 5 saniye içinde, hiç öyle kesme falan yapmayacağım. Direkt oyundan oyuna gireriz. Zaten burası bittikten sonra 3 saniye daha bekletiyor ve oyunu başlatıyor. Evet. Gördüğünüz gibi böyle 5 saniyeymiş her neyse. Tamam. Sandıkları bir sömürelim. Beyler server'dan bahsedeyim isterseniz. Fikir bulamadık <laughs> başta aslında. Ani bir şekilde açtık. Port katalın. Ana giyiyormuş, giydim. Abi iner misin? Dur, merdiven sesi geliyor.
Hı. İn. İner misin? İner misin? Al al. Güzel oldu, harika. Adam çıplak elle beni öldürmeye geliyor. Allah Allah, yürek yemiş. Harbi yürek yemiş falan olsa gerek. O niye öyle bana atladı birden bilmiyorum. Düşürme ümidiyle falan olsa gerek. Şöyle hemen ortaya geçiş yapalım. Beyler ben PC'de de SkyWars videoları çekmeyi düşünüyorum. Sizin PC videoları hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Onları bana söylerseniz güzel olur. Bir de pluginler arada bir gelebilir yani. Şöyle hani bazen plugin videoları çekebilirim. Hatta biz çekebiliriz. Yani Alper de çekebilir. Alper şu anlık video çekemiyor fakat çok yakında o da video çekecektir. Yoksa onu öldürürüm. Evet. Şimdi o serverla uğraşıyordu. O yüzden ben çekeyim dedim. Allah. Uç. Seni diamond set sandım. Seni diamond set sandım. Lanet Herobrine. Canın cehennem Herobrine. Allah, bırak o kılıcı. Bırakmadı. Bu ne lan? Kafası ters <laughs> dönmüştü. Her neyse. Evet. Konumuz ne? Konu bulalım isterseniz. <laughs> Çünkü ben böyle video konuşamadım. Video ne? Video uzun zamandır çekemedik, böyle bir 4 gün falan oldu. İçerik değiştik. Kanala yoğunlaşacağız dedik. Hiç yine video çekemedik. Çünkü server çıktı. <laughs> Yani biz server açmayacaktık. Yine açmaya karar verdik. Böyle ama bu sefer evet beyler, az önce beni biri report etmiş olsa gerek. Birden serverdan atıldım böyle. Report edildim falan dedi. Ne oldu? Neden öyle bir şey oldu? Hiçbir fikrim yok. Her neyse, oyuna girdik tekrardan. Birkaç el atmayı düşünüyorum. Biraz uzun olsun. Zaten uzun zamandır video yoktu. Hemen şunu giyelim. Tamam, güzel. Beyler server survival server olacak, yani bildiğimiz klasik survival değil tam olarak. Yani böyle pluginlerle biraz özelleştirilmiş bir şey olacak işte. Orada da biz özellikle seriye başlayacağız. Tek ben değil. Porkatal yani Berkay başlayacak. Sonra birkaç YouTuber daha orada serilere başlayacak. Siz de gelirseniz işte videolara çıkma şansınız da olmuş olur.
Güzel bir şey olacağını düşünüyorduk. Aslında başta server değil de sadece böyle YouTube kanalları arasında, böyle mobil YouTube kanalları arasında bir survival serisine başlayacaktık. Bu yüzden sunucu vesaire ayarlamıştım ben. Sonra neden server açmıyoruz? Oyuncular da gelip oynamıyor falan dedik. Hani biz de server açmaya karar verdik. Bu sayede siz de gelirsiniz. Adam ne yapıyor? Oh. Oh, kılıcın mı var? Oh, uçuyorsun. Oh, oha. Oha. Oha, sen uçuyorsun. Yani sen hackersın. Yani sen hackersın. Oha, vuramıyorum da boş ver gitsin. Aynen. <laughs> Abi oyunda hack varsa bir kere kazanamayacağız zaten. Dur bir dakika. Hemen. Yalnız öyle böyle bir hack var mıydı yani, adamı vuramıyordum. Tam fly açar da vurulması lazımdı bildiğim kadarıyla. Evet, ne haber? Tamam. Yalnız server baya güzel yani, böyle güzel yapmışlar. Yani hoşuma gitti. Yani böyle hub serverları kolay açılmıyor. Büyük ihtimal Java platformu üzerinden, yani Java kendi hazırlamış olmaları lazım. Java yazılımı üzerinden. Evet. Evet, biraz fazla sessiz kaldım çünkü konuşacak bir şey bulamadım. Hemen oyuna girelim, oyun oynayalım. Şu geçişlerdeki donma şeyi beni acayip derecede sinir ediyor. Ayakkabıyı ver. Şunu da giy. Şimdi aşağı iner misin? Aşağı iner misin? Aşağı iner misin? İnmiyor. Ha bu ne biçim bir bakmadır? Nedir bu? Sinirimi bozdu cidden. Evet, bir bok uğruna geldik zaten. Bu daha da çok sinirimi bozdu. Bari bir şey. Bak. Olayı anladım da çok çok şey ya, saçma. Bu şeyde de vardı bir tane. Barda da vardı. Item ve kare bir yere düş, böyle köşeye düşünce alamıyorsun. Ahım. Çık. Çık lan, kır. Kır. Kır bunları full. Ha, merdiveni de kırdım. İşte merdiven. Ah. Ah! Olmuyor. Ciddi misin ya? Bu ne?
Şimdi ne var kafamda? Şimdi Allah'ım nasıl bir noob'um ben. Daha buradan çıkmayı beceremedim. Dur hemen. Evet, şu an bana çok sövüyorsunuz değil mi? Ben sinirinizi bozdum. Evet, ağacı buraya diktim. Heh. Ya odunun üstüne ağaç dikmek nedir? Kardeşim tamam, güzel server yaptınız dedim. Tüm şeyleriniz bir anda böyle ortaya çıktı. Tamam, katılmak istesin. Ben de bazen katılmak istiyorum ama biraz bekliyorum. Bekleyin siz de. Dem dem. Allah. Dur. Hayır dur. Bakta kaldım. Dur. Hareket edemiyorum. Geçemiyorum. Allah. Bakın bu şey cidden beni sinir etti. Bunu acilen düzeltmeleri lazım. Kardeşim uçar mısın? Allah dur, oradan vurma. Ama ayıp oluyor. Steve. Yapma böyle. Evet, yeni oyuna girdik ve abi bu ne? Telefon yanıyor. Allah Allah. Tamam, bu niye böyle karanlık lan? Evet, tam aydınlattım. Harika harika harika. Evet, süper. Lobiden odun getiririm. Evet, yay çıktı sonunda, hep ok çıkardık. Sonunda yayımız çıktı. Artık yayımız var, zenginiz. Yalnız iki sandık az değil mi ya? 3 olmalı bence bunlar. Bence sayılarını artırmalılar. Var mı ayakkabı? Yokmuş. Giydik, tamam, güzel. La bir dakika, tek karla ölüyor mu insan? Acaba o başta öldüğümde de bana kar mı atmışlardı? Acaba o yüzden mi öldüm? Yeni aklıma geldi. Başta da ben bir anda ölmüştüm çünkü. Karla tek attık adamı. Vay be. Değişik. Her neyse, pantolon don bulduk. Don da giyelim. Şu anki durumumuz güzel gibi görünüyor yani. Sonunda yani böyle setimiz oldu. İyi kötü. Allah. Orada bir adam var. Hemen o adama gitmek istiyorum. Bakalım. Adam geliyor, bırak. Adam gelsin. Ben karları harcamışım full. Kardeşim gelir misin?
Büyük ihtimal beni gördü zaten. Görmesi. Evet beyler, tekrar raport edildim. Çıkış yapmaya zamanım olmadı videoyu. Her neyse beyler, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tape surrounds the face, don't have a face, so now you late. Open the gates. Right.